Bilinçaltının gücünü zenginlik için nasıl kullanırsınız? Zenginlik, bilinçaltının iknasıdır. Zihninizde zenginlik fikrini oluşturun. Maddi zorluklar yaşıyorsanız, iki yakanızı bir araya getirmeye çalışıyorsanız, bu, bilinçaltınızı her zaman bol paranız olacağı, bir kısmını biriktireceğiniz konusunda ikna etmediğiniz anlamına gelir. Haftada birkaç saat çalışıp çok para kazanan insanlar tanıyorsunuzdur. Bu kişiler köle gibi kendilerini paralayarak çalışmazlar. Sadece alın teriyle, çok çalışarak zengin olunabileceği hikayesine inanmayın. Öyle değildir. En iyisi zahmetsiz yaşanan hayattır. Sevdiğiniz şeyi yapın. Bunu keyfi ve heyecanı için yapın. Los Angeles'ta bol sıfırlı maaş alan bir yönetici tanıyorum. Geçen yıl dokuz aylık bir gemi seyahatine çıktı ve dünyayı gezdi. Bir sürü güzel yer gördü. Bana bilinçaltını bu kadar paraya değeceği konusunda ikna etmeyi başardığını söyledi. Şirketinde işi ondan daha iyi bildikleri ve belki de daha iyi yöneticilik yapabilecekleri halde onun onda biri kadar maaş alan insanlar vardı. Ancak bu kişilerin hırsları ve yaratıcı fikirleri yoktu. Bilinçaltının mucizeleriyle ilgilenmiyorlardı. Zenginlik zihindedir. Zenginlik, bilinçaltının birey tarafından ikna edilmesinden başka bir şey değildir. Ben milyonerim, ben milyonerim, ben milyonerim diyerek milyoner olamazsınız. Zihninizde zenginlik ve bolluk fikrini oluşturarak zenginlik bilincine varabilirsiniz. Birçok kişinin en büyük sorunu görünmeyen destek unsurlarının olmamasıdır. İşleri kötü gittiğinde, borsa düştüğünde ya da yatırımda kayba uğradıklarında çaresiz görünürler. Bu güvensizliğin nedeni bilinçaltını nasıl kullanacaklarını bilmemeleridir. İçlerindeki tükenmek bilmeyen depodan haberleri yoktur. Yoksulluğa yatkın bir zihni olan kişi kendini yoksulluk koşullarında bulur. Zihni zenginlik fikirleriyle dolu bir başkası ise etrafının ihtiyaç duyduğu her şeyle kuşatıldığını görür. Hiç kimsenin kaderinde yoksul bir hayat yoktur. Zenginliğe, ihtiyaç duyduğunuz her şeye, fazlasını biriktirebileceğiniz kadar paraya sahip olabilirsiniz. Sözcükleriniz zihninizi yanlış fikirlerden arındıracak ve doğru fikirleri yerlerine oturtacak güce sahiptir.
Zenginlik bilinci oluşturmak için ideal yöntem. Belki de bu bölümü dinlerken şöyle diyorsunuzdur. Benim zenginliğe ve başarıya ihtiyacım var. Yapacağınız şey günde üç ya da dört kez beş dakika süreyle kendi kendinize şunu tekrarlamak. Zenginlik, başarı. Bu sözcüklerin çok büyük bir gücü vardır. Bilinçaltının iç gücünü temsil ederler. Zihninizi içinizdeki bu büyük güce demirleyin. Sonrasında bununla bağlantılı koşul ve durumlar hayatınızda kendini gösterecektir. Ben zenginim derken içinizdeki gerçek güçler üzerinde durmuş olursunuz. Zenginlik derken zihinde hiçbir çatışma yoktur. Dahası siz zenginlik fikri üzerinde durdukça içinizdeki zenginlik hissi de gelişir. Zenginlik hissi zenginliği yaratır. Bunu hiç unutmayın. Bilinçaltınız banka ya da bir evrensel finans kurumu gibidir. Yatırdığınız ya da sunduğunuz fikre göre karşılık verir. Bu zenginlik ya da yoksulluk olabilir. Siz zenginliği seçin. Zengin olma hayaliniz neden gerçekleşmiyor? Yıllardır aynı şeyden şikayet eden bir sürü insanla konuştum. Haftalarca, aylarca bunu söyledim. Ben zenginim, ben varlıklıyım dedim ama hiçbir şey olmadı. Onların ben zenginim, ben varlıklıyım derken içten içe kendilerine yalan söylediklerini hissettiklerini fark ettim. Bir adam şöyle demişti. Yorulana kadar varlıklı olduğumu beyan ettim. Şimdi her şey daha da kötü. Bu ifadeyi dile getirirken doğru olmadığını biliyordum zaten. İfadeleri bilinci tarafından reddedilmişti. Olumlama tekniğine başvurup dile getirdiği şeyin tam tersi ortaya çıkmıştı. Olumlama ifadeniz net olduğunda ve zihinsel çatışma ya da anlaşmazlık yaratılmadığında çok başarılı olur. Bu adamın ifadeleri durumu daha da kötüleştirmişti çünkü onun yoksunluğunun telkin ediyorlardı. Bilinçaltı sıradan sözcük ve ifadeleri değil, sizin gerçekten doğru olduğuna inandıklarınızı kabul eder. Baskın bir fikir ya da inanç, bilinçaltı tarafından her zaman kabul edilir. Aşağıda bu zorluğu yaşayanlar için çatışmanın üstesinden gelmenin ideal yoluna yer verilmektedir. Bu ifadeleri özellikle uyumadan önce sık sık tekrarlayın. Her gün ve gece kazandıklarımla refahım artıyor.
Her gün ve gece kazandıklarımla refahım artıyor. Bu beyan herhangi bir anlaşmazlık yaratmaz. Çünkü bilinçaltınızın maddi yoksunluk izlenimiyle ters düşmez. Satışları ve gelirleri çok düşük olan ve büyük endişe yaşayan bir iş adamına ofisinde oturmasını, sükunete bürünmesini ve şu ifadeyi tekrarlamasını önermiştim. Satışlarım her geçen gün gelişiyor. Bilinç ve bilinçaltının işbirliğini içeren bu ifade başarılı sonuçlar doğurdu. Doğru dürüst iş yok, kriz var, kredileri ödeyemeyeceğim için evimi kaybedeceğim gibi ifadeler kullanırsanız açık çek imzalamış olursunuz. Gelecekle ilgili korkularla doluysanız yine boş bir çek imzalar ve olumsuz koşulları kendinize çekersiniz. Bilinçaltınız korkunuzu ve olumsuz ifadenizi istek kabul eder ve hayatınıza engeller, ertelemeler, yoksunluklar, sınırlamalar getirmek için işe koyulur. Zenginlik duygusuna sahip olan kişinin zenginliğine zenginlik katılır. Yoksunluk duygusu yaşayan kişinin yoksunluğuna yoksulluk katılır. Bilinçaltımız ona yatırdığınız her şeyi çarparak katlar ve büyütür. Her sabah uyandığınızda refah, başarı, zenginlik ve huzur düşüncelerinizi bilinçaltınıza yatırın. Bu kavramlar üzerinde durun. Zihninizi sık sık bunlarla meşgul edin. Bu yapıcı düşünceler bilinçaltınızda yatırımlar olarak yolunu bulacak ve sonunda da bolluk ve refah getirecektir. Ben bunu yaptım ama hiçbir şey olmadı dediğinizi duyar gibiyim. Sonuç alamadınız çünkü belki on dakika sonra korku dolu düşüncelere kapıldınız ve beyan ettiğiniz olumlu düşünceyi etkisiz hale getirdiniz. Toprağa bir tohum ektiğinizde aynı gün kazmaya başlamazsınız. Kök salmasını ve büyümesini beklersiniz. O ödemeyi yapamayacağım demek üzere olduğunuzu düşünelim. O ödeme diye başlar başlamaz durun. Bunu birçok açıdan refaha ulaşacağım gibi yapıcı bir ifadeye dönüştürün. Bilinçaltımız hiçbir zaman fikir eksikliği çekmez. Her zaman orada bilincinize akmaya hazır, cebinizde nakde dönüşecek sayısız fikir vardır. Borsanın düşüp yükselmesinden, sterlin ya da doların değer kaybetmesinden bağımsız olarak bu süreç zihninizde devam etmeyi sürdürecektir.
Zenginlik asla bonolara, hisse senetlerine, bankadaki paraya tam olarak bağlı değildir. Bunlar yalnızca semboldür. Gerekli ve yararlıdır elbette ama yalnızca semboldür. Vurgulamak istediğim nokta şu. Eğer bilinçaltınızı zenginliğe sahip olduğunuza, bunun hayatınızda var olduğuna ikna ederseniz, aldığı biçimden bağımsız olarak mutlaka zenginliğe kavuşursunuz. Sürekli iki yakalarını bir araya getirmeye çalıştıklarını söyleyen insanlar vardır. Zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak için büyük bir mücadele veriyor gibi görünmektedirler. Hiç onların konuşmalarını dinlediniz mi? Çoğu kez konuşmaları aynı konu etrafında döner. Hayatta başarılı olan ve kendini göstermeyi bilen insanları karalayıp dururlar. O adam var ya, düzenbazın teki, acımasız, üç kağıtçı derler. İşte bu yüzden yoksunluk çekerler. Arzuladıklarını, istediklerini söyledikleri şeyi sürekli karalarlar. Varlıklı kişileri eleştirmelerinin nedeni onların varlığına imrenmeleri ve haset etmeleridir. Zenginliğin kanat takıp uçarak gitmesini sağlamanın en hızlı yolu, sizden daha zengin olan insanları eleştirmek ve karalamaktır. Birçok kişinin hayatının zenginlikten yoksun olmasına yol açan bir duygu vardır. Birçok kişi bunu zor yoldan öğrenir. Bu duygu hasettir. Örneğin bir rakibinizin bankaya büyük miktarda para yatırdığını, ancak sizin yatıracak çok az paranızın olduğunu gördüğünüzde bu haset duymanıza mı neden oluyor? Bu duygunun üstesinden gelmenin yolu kendi kendinize ne harika değil mi? O adamın varlığı beni sevindiriyor. Ona çok, çok daha büyük bir servet diliyorum demektir. Haset dolu düşüncelere sahip olmak size zarar verir çünkü sizi olumsuz bir duruma getirir. Bu durumda zenginlik yaklaşmak yerine sizden uzaklaşır. Eğer bir başkasının refahından ya da zenginliğinden rahatsızlık duyuyorsanız hemen onun için daha büyük bir servet dilediğinizi her açıdan ifade edin. Bu, zihninizdeki olumsuz düşünceleri etkisiz hale getirecek ve bilinçaltı yasasıyla büyük bir zenginliğin size doğru akmasına sağlayacaktır. Dürüst olmayan yollardan para kazandığını düşündüğünüz biri için endişeleniyorsanız bundan vazgeçin. Eğer kuşkularınız doğruysa bu kişinin zihin yasasını kötüye kullandığını anlarsınız. Zaman içinde zihin yasası ona göz kulak olacaktır. Daha önce belirttiğimiz nedenlerle onu eleştirmemeye dikkat edin. Unutmayın, zenginliğin önündeki engel sizin zihninizdedir. Şimdi bu engeli ortadan kaldırabilirsiniz. Bunu zihninizde herkesle iyi anlaşarak yapabilirsiniz.
Gece uykuya dalarken aşağıdaki tekniği uygulayın. Sessizce, rahatça ve içinizden gelerek zenginlik sözcüğünü tekrarlayın. Bunu sanki bir tekerleme gibi defalarca tekrar edin. Uykuya bu sözcükle dalın. Sonuç sizi şaşırtacak. Zenginlik sizi bolluk çığının içine atacaktır. Bu, bilinçaltınızın sihirli gücünün bir başka örneğidir. Zihninizi para hakkındaki garip ve batıl inançlardan temizleyin. Parayı asla kötü ve pis olarak görmeyin. Bunu yaparsanız paranın kanat takıp uçarak sizden uzaklaşmasına neden olursunuz. Yargıladığınız şeyleri kaybedeceğinizi unutmayın. Eleştirdiğiniz şeyi kendinize çekeceğinizi bilin. İşte size paranızı çoğaltmak için uygulayabileceğiniz basit bir teknik. Aşağıdaki ifadeleri günde birkaç kez kullanın. Parayı seviyorum. Onu bilgece, yapıcı ve adil bir şekilde kullanıyorum. Para hayatımda sürekli dolaşıyor. Onu keyifle serbest bırakıyorum ve bana harika bir biçimde artarak geri dönüyor. Bu çok, çok güzel. Para bana bol bol bir çığ gibi büyüyerek geliyor. Parayı sadece iyi nedenler için kullanıyorum. İyi durumda olduğum ve zihnimin zenginliği olarak gördüğüm için şükran duyuyorum. Zenginlikle ilgili her türlü zihinsel çatışmanın üstesinden sık sık şunu tekrarlayarak gelebilirsiniz. Her gün ve gece kazandıklarımla refahım artıyor. Haset ve kıskançlık zenginliğin önündeki engellerdir. Başkalarının zenginliğinden keyif alın. Para elimin kiri ya da paraya zerre kadar önem vermiyorum ifadelerini asla kullanmayın. Eleştirdiğiniz şeyleri kaybedersiniz. Para kendi başına iyi ya da kötü değildir. Sizin düşünceniz onun iyi mi yoksa kötü mü olduğunu belirler. Yıllar önce Avustralya'da en büyük hayalinin doktor olmak olduğunu söyleyen genç bir adamla tanıştım. Fen dersleri alıyordu ve çok başarılıydı. Ama tıp fakültesinde okuyacak parası yoktu. Annesiyle babası ölmüştü. Geçimini sağlamak için yerel hastanede doktorların muayenehanelerini temizliyordu. Ona toprağa ekilen bir tohumun büyümek için ihtiyaç duyduğu her şeyi kendisine çektiğini anlattım. Yapması gereken tek şey tohumdan ders almak ve gerekli fikri bilinçaltına ekmekti.
Genç adam her gece uyumadan önce gözünde üzerinde kocaman harflerle kendi adının yazılı olduğu tıp diplomasını canlandırdı. Diplomanın ayrıntılarını kafasında yaratmakta hiç zorlanmıyordu. İşi gereği doktorların muayenehanelerinin duvarlarında asılı olan çerçeveli diplomaların tozunu alıyordu ve bu arada hepsini dikkatle inceliyordu. Dört ay boyunca her gece bu gözünde canlandırma tekniğini uyguladı. Sonra muayenehanesini temizlediği doktorlardan biri ona doktor asistanı olmak isteyip istemeyeceğini sordu. Onun çeşitli tıbbi beceriler edinmek üzere göreceği eğitimin masraflarını karşılayacak, sonra da asistanı olarak iş verecekti. Genç adamın başarısından ve kararlılığından öyle etkilendi ki daha sonra onun tıp fakültesine gitmesine de yardımcı oldu. Bu genç adam Kanada Montreal'de önemli bir doktor olarak göreve başladı. Genç adam çekim yasasını öğrendiği için başarılı oldu. Bilinçaltını doğru şekilde nasıl kullanacağını öğrendi. Bu eski bir deyişi hatırlatıyordu. Sonu açıkça görürsen, bu sonu gerçek kılmak için gerekli unsurları yerine getirirsin. Bu vakada son doktor olmaktı. Genç adam doktor olduğunu hayal edebiliyor, görebiliyor, bunun gerçekliğini hissedebiliyordu. Bu fikirle yaşıyordu. Bunu ayakta tutuyor, besliyor ve seviyordu. Sonunda gözünde canlandırma tekniği sayesinde fikir bilinçaltının derinliklerine işledi. İkna haline geldi. Bu ikna ona rüyasının gerçek olması için ihtiyaç duyduğu her şeyi getirdi. Şunu her gün tekrarlayın ve yüreğinize kazıyın. Ben bilinçaltımın sınırsız zenginliklerine sahibim. Zengin, mutlu ve başarılı olmak benim hakkım. Para bana özgürce, bol bol ve durmadan akıyor. Gerçek değerimin sonuna kadar bilincindeyim. Yeteneklerimi özgürce kullanıyorum ve maddi açıdan harika bir biçimde ihya oluyorum. Bu harika. Zenginliğin hakkınız olduğunu iddia edecek kadar cesur olun. Derin zihniniz bu iddianızı gerçekleştirecektir. Sadece sizi idare edecek kadar para istemeyin. Yapmak istediğiniz her şeyi dilediğiniz zamanda yapmak için ihtiyaç duyduğunuz bütün parayı isteyin. Bilinçaltınızın zenginlikleriyle haşır neşir olun. Para hayatınızda serbestçe dolaşırken ekonomik açıdan sağlıklısınızdır. Parayı gelgit gibi görürseniz bol bol paranız olur. Gelgitte suların alçalması ve yükselmesi süreklidir. Sular çekildiğinde yeniden kabaracağından emin olabilirsiniz.
Bilinçaltınızın yasalarını bildiğinizde paranın aldığı şekilden bağımsız olarak bol paraya kavuşabilirsiniz. İnsanların iki yakalarını bir araya getirmekte zorlanmalarının ve hiçbir zaman yeterli paraya sahip olamamalarının nedenlerinden biri parayı yargılamalarıdır. Yargıladığınız şeyler kanat takıp uçarak sizden uzaklaşır. Parayı tanrılaştırmayın. O sadece bir semboldür. Gerçek zenginliklerin zihninizde olduğunu unutmayın. Siz dengeli bir yaşam sürmek için buradasınız. Bu, ihtiyaç duyduğunuz bütün parayı kazanmayı da içerir. Parayı temel amacınız haline getirmeyin. Refah, mutluluk, huzur ve sevgi talep edin. Siz kişisel olarak sevgi ve iyi niyet yayın. O zaman bilinçaltınız da size bunların karşılığını bileşik faizle ödeyecektir. Yoksulluk bir erdem değildir, bir zihin hastalığıdır. Kendinizi bu zihinsel çelişki ya da hastalıktan bir an önce kurtarmalısınız. Dünyaya barakada yaşamak, paçavralar giymek ya da aç dolaşmak için gelmediniz. Bolluk içinde bir yaşam sürmek için buradasınız. Para elimin kiri ya da paraya zerre kadar önem vermiyorum ifadelerini asla kullanmayın. Eleştirdiğiniz şeyleri kaybedersiniz. Para kendi başına iyi ya da kötü değildir. Sizin düşünceniz onun iyi mi yoksa kötü mü olduğunu belirler. Sık sık şunu tekrarlayın. Parayı seviyorum. Onu bilgece, yapıcı ve adil bir şekilde kullanıyorum. Parayı keyifle serbest bırakıyorum ve bana harika bir biçimde artarak geri dönüyor. Para, yerin altında bulabileceğiniz bakırdan, kurşundan, demirden ya da tenekeden daha kötü değildir. Bütün kötülük zihnin güçlerinin yok sayılmasından ya da yanlış kullanılmasından kaynaklanmaktadır. Zihninizde nihai sonucu canlandırmanız, bilinçaltınızın karşılık vermesini ve zihinsel resmi gerçekleştirmesini sağlar. Bedavaya bir şey almaya çalışmayın. Hiç kimse size bedava yemek vermez. Bir şey almak için bir şey vermelisiniz. Hedefleriniz, idealleriniz ve girişimleriniz üzerinde yoğunlaşırsanız, derin zihniniz de sizi destekler. Zenginliğin anahtarı, bilinçaltını zenginlik fikriyle aşılayarak onun yasalarını uygulamaktır. Parayı tanrılaştırmayın. O sadece bir semboldür. Gerçek zenginliklerin zihninizde olduğunu unutmayın. Siz dengeli bir yaşam sürmek için buradasınız. Bu, ihtiyaç duyduğunuz bütün parayı kazanmayı da içerir.